Herkese selam arkadaşlar, ben Beytullah. Oyun Sevenler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere dediğim gibi lig oluşturduk ve ligimizde şu anda bir puanlı liderim. Yani böyle sanki biraz da uzak durduğum için uzaktan duruyorum. Bir puanlı liderim arkadaşlar. Ee, bir puanlı lider olduğumuz için burada artık not tutuyorum. Şurada gördüğünüz üzere not. Bu da not kalemcik. Not. Evet, tuttuğum not da arkadaşlar şimdi size söyleyeyim. Beşlik. Ligimizde sadece üç kişimiz var. Biri ben, biri Tayfun, biri de Şeref. iki sıfırdan da ben bir puandayım. Şeref'le daha aynı maç yaptığımız için bir puan aldım şu anda liderlik. Ee, Şeref'in bir kalecisini sildim şu anda. Tutturdum. Arkadaşlar Bono. Yani Şeref'in ilk kalecisiydi. Onu tutturdum arkadaşlar. O da zaten silinen, oy- silinen oyuncularda yerine alıyor. Şimdi ben bu defteri ne yapacağım size, sizce arkadaşlar? Geçip içeri koyacağım. Ee, böyle sizlere artık böyle böyle videolar çekeceğiz. Sizlerle birlikte. Evet. Başka ne yapacağız? Bunu içeri koyacağız. İçeri koyduktan sonra ne yapacağım? Bilmiyorum. Ne yapacağım içeri koyduktan sonra? Şimdi tekrardan göstereyim size. Hatta ben böyle sizlere açık ve net şekilde göstereyim arkadaşlar. Ben şöyle durayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere şunu bir şöyle yaparsam eğer gençlik. Şöyle arkadaşlar tersten okuyor da ben size okuyayım hemen. Gençlik ilk sırada şöyle benim ismim yazıyor. Ee, ondan sonrayım hemen altında şuradan şöyle gördüğünüz üzere Tayfun'un ismi yazıyor. Onun altında da gençlik Şeref'in ismi yazıyor. Puanlarımız gençlik sizlere biraz da yakından gösterirsem şöyle ben bir puanlayım. Şeref ve Tayfun da sıfır puandalar. Bugünkü silinen oyuncumuz gençlik Şeref'in ilk siyah topu seksen sekizlik Bono. Ee, Messi topundan çıktı bu arada. P E S, P E S oynayanlar bilir gençlik. Messi topundan çıktı. Ben de o, o topu biz takımlarımızı karıştırdık komple, ben de karıştırdım. Şeref sadece benim gümüş topumu sildi. <laughs> Ben de Şeref'in siyah topunu silebildim. Bono. Onu sildim arkadaşlar. Ee, sildiğim için mutsuz muyum? Değilim. Mutluyum. Daha geçen zamanlarda Şeref'in bir stoperine veda edeceğiz. Gençlik benim stoperlerim çok güzel. Size göstermiştim zaten. Azpilicueta var, Van Dijk var, Luyindama var. Ve arkadaşlar şöyle bir ben şimdi Şeref'in onu sildim. Ben Luyindama ile Şeref'i delirtiyorum. Luyindama acayip şekilde oynuyor arkadaşlar. Ee, o yüzden de gençlik e, Luyindama eğer Şeref Luyindama'yı tutturursa Luyindama gidecek. Van Dijk'ımızı koyacağız. Ama Luyindama'yı öyle bir zor yere koyacağım ki. Öyle bir zor yere koyacağım ki arkadaşlar. Şeref fark edemeyecek bile. Koyacağım yere size açıklamayacağım. Onu yorumlarda da belirtemem. Burada kaydı. Kaydı. Onu sizlere yorumlarda belirtirim arkadaşlar. Ee, bunu video size açıklama olarak yaptım. Kapışma ligimiz gençlik sıfır puandan başlamıştık. Ben görmeden neden konuşuyorum ya? Sıfırda başlamıştık gençlik. Ve e, puanımızı bir yaptık. Ve bir puanla şu anda lideriz. Yarın büyük bir ihtimalle derse gidemezsek Tayfun'la dersek yani Tayfun'la yapacağım. Eğer Tayfun'la yenersem iki puanla hala lider olacağım. Eğer ama Tayfun beni yenerse bir puanda hala ikimiz de altımızda duracak. Ama Şeref bizi eğer ikimiz de yenerse iki puanla Şeref liderliğimizi alacak elimizden. Çok savaşmaya çalışacağım. Luyindamamı sildirmemeye çalışacağım. Ve kapışma ligini bugün ayın kaçı bilmiyorum da bakarım. Ee, ona göre sizlere söylerim. Bugün ayın tam bilmiyorum. Ayın yirmisinde zaten liglerimiz kapanacak. Ayın yirmi biri toplar gelecek. Top açacağız. Makul parasını biriktireceğim zaten. Onlar yapacağım. Hepsini yapacağım teker teker. Bütün arkadaşlar şimdi oradan ben bir karışık alıyoruz. E, futbol parası alıyoruz. İlk önce şey alacağım arkadaşlar. Neydi? Ee, Michael parasını alacağım. Onları biriktireceğim. Onları biriktirdikten sonra da gençlik sizinle birlikte yani açacağım topumu. Siyah top da olsun, sarı top, turuncu, kırmızı, beyaz, mavi. Mavi top yok lan. Neyse bu PES oynayanlar bilir zaten. Gençlik. Dediğim gibi işte. Kitabımız burada. Karalı kitap, matematik kitabı. Matematik defteri kitabı. Kolonya geleceğim ben. Virüs var. Bazı kişiler öyle virüs var. Çok güzel kolonya bu. Neyse arkadaşlar dediğim gibi şunu açıklama yaptım sizlere. Bir de yüzüm gözükmüyor. O zaman kapanışı böyle yapacağız. Arkadaşlar şuraya durayım da. Ee, kapanış yapmak zorundayım. Çünkü neden? Ama buradan çok güzel oluyor. Bak bir dakika deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle sabitleyeyim. Gençlik evet. Videomuzun sonuna geliyoruz. Zaten sonuna geldik. beş dakika. Yani şu anda altı dakika bir video. Sikelim bu değil. Neyse dediğim gibi şu anda kapışma liginde lideriz. Hala lider olmaya devam edeceğiz. Lollipop Spor olacağız. Lollipop Spor değil de fırtına gücü olacağız arkadaşlar. F C yani. F K mi ne? Fırtına gücü K. Öyle bir şey ya. Öyle bir şey fırtına gücü yapacağım arkadaşlar takımımı. Tabi Emrecan takımını yapacağım. Ankara gücü olduğu için ona ben Fenerbahçe.
Ben Fenerbahçe, ben Galatasaray, ben bu, ben şu. Geri zekalı. Neyse tamam. Geri zekalı, meri zekalı demek yok artık. Şu anda küfürleri hayatımdan kaldırmaya çalışacağım. Büyük bir ihtimalle. <laughs> Neyse. Bomba gibi geliyorum. Zaten bomba gibi ben dedim. Benim ilk Kapışma Ligi'nde çok kötü oyuncularım vardı. Fatih Öztürk, Luyindama, Emre Kılınç, gene bu üçlü toparladım. Gençlik. Ee, artık yedi dakikalık video. Vay. Oh arkadaşlar ben yatıyorum, görüşmek üzere. Geri kalktım. Ee, hmm, bomba gibi geldik yani ya. Yine Şeref'in bana kendi eliyle çıkartmış olan bir kalecisi. Şaşırdım. Şeref'in bana kendi eliyle çıkartmış olan bir oyuncu. Santrafor. Çok güzel şekilde Şeref'e iki tane gol attı. O adamı da öpüyorum buradan. Seni seviyorum. Seni asla silmeyeceğim. Santrafor olarak koyacağım eğer Ronaldo çıkarsa da. Onu bizde şu anda üç tane sarı top var. Bayağı da siyah topum var. üç tane değil lan, dört tane sarı top. Yok beş tane. beş tane herhalde sarı topumuz var. Geri kalan siyah top. Diğer geri kalan da gümüş top zaten. Onların hepsini teker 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 toparlamaya çalışacağım. Yedeklerimiz de siyah top olmaya çalışacak yavaştan. Yani tam bomba gibi. Ne ara sekiz dakika oldu. Ben biraz da yatayım. Boom. Yattım geldim. Evet arkadaşlar biraz şöyle yaklaşayım. Bakın şimdi size bir kişinin yürüyüşünü yapacağım. Bu kişi bilenler bilir, Paul Pogba. Bu kişiye çıkartmaya çalışacağım ya. Şu anda Manchester United topları var. Yarın yirmi iki bin G P geliyor. Elimizde şu anda üç bin var. Etti beş. Yarın bir top açılımı yapacağım. O top açılımı yaptığımda e, tableti, tablette kayıtlı olacağım. Sizler göreceksiniz zaten. Ben görmeyeceğim. Arkadaşlar. Yani ben nasıl görmeyeceğim? Ben size göstereceğim. Ben yüzümü bir böyle yapacağım. Bir de yastık koyacağım. Ama nasıl olacak? Yok size tutacağım. Bunu yüzüme yastık koyacağım. Görmeyeceğim yani. Öyle şekilde yapacağız sizinle birlikte. dokuz dakika video oldu. Kutluyorum seni YouTube. Aa! Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendime anam anam anam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Burada ben TikTok çekmiştim var zaten.
Sizlerle birlikte bir vlog da atabilirim. Mesela nasıl diyeyim? yirmi dört saat yani evde kalma vlog. Evde kalacağım. Evde canım sıkılıyor. Ben benim de. Lan galiba bir dakika tekrar yapacağım. Evde canım sıkılıyor. Benim de. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Tam on dakikalığını duracağım şimdi. Neyse biraz daha konuşalım. Ronaldo çıkartmaya çalışacağım. Çok güzel şekilde. Görüşmek üzere, sizi öpüyorum. Bay bay.